Merhaba arkadaşlar, Alfa Pastacılık T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere unsuz pasta yapacağız. Ee, malzememiz hazır. Yumurta sarımız, yumurta beyazımız, kabartma tozumuz, Hindistan cevizimiz, esmer şekerimiz, fındığımız ve Alfa Genel pastacı yağımız mevcut. Gördüğünüz gibi un yok. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle yapmamız gereken kekimizi hazırlamak. Yumurta beyazımızın makineye atıyoruz. Merenk haline getiriyoruz. Bir yandan da yumurta sarımızı boşaltıp ufaktan çırpıyoruz. Esmer şekerimizi yumurta beyazının içine azar azar yediriyoruz. Evet, Alfa Genel yağımızı da ocakta eritiyoruz biraz. Yağımız erirken merengimiz de hazır hale geldi. Hindistan cevizi ile fındığımızı birleştiriyoruz. Ardından kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Kuru maddelerin hepsini bir yere aldık. Yağımızın çok kaynamasına gerek yoktur. Ilık bir şekilde eritirsek bize yeterli olacaktır. Merengimiz hazır. Artık kuru malzemelerimizi de karıştırabiliriz. Arkadaşlar burada önemli olan merengimizi söndürmeden karıştırmamız.
Çok karıştırmadan yumurta sarımızı da ilave ediyoruz. En son Alfa Genel yağımızı ilave ediyoruz. Evet, kekimizin hamuru hazır. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Torba yardımı ile daire şeklinde tepsimize dökeceğiz. Kekimiz üç katmandan oluşacak. Bu şekilde daireler yapabiliriz. Evet. Şimdi yüz seksen derecelik fırında yaklaşık on on iki dakika pişirmeye bırakıyoruz. Evet, unsuz pastamızın şimdi geldik ikinci aşamasına, yani kremasına. Yine içinde kremamızın da un olmayacak. Yumurta sarımız, nişastamız, şekerimiz, sütümüz ve Hulala şekersiz şanti kullanacağız kremasında arkadaşlar. Sütümüzü kaynatmadan önce içine şekersiz Hulala şantimizi atıyoruz. iki yüz elli miligram. Ve sütümüzü kaynatmaya başlıyoruz. Geri kalan malzemelerimizi de yumurta sarımıza şekerimizi ekliyoruz.
Biraz bunu şekerle yumurta sarımızı karıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar biraz şantimizden bahsedeyim size. İki çeşit elimizde şantimiz mevcut. Şekersiz şantimiz genellikle yemeklerde, kremalarda kullanılır veya soslarda, ganajlarda kullanabiliriz. Şekerli şantimizde pastaları sıvamakta, dekor yapmakta kullanabiliriz. Şantideki en önemli şey, şekerli şantideki en önemli uygulamamız da daha sonra çırparken size anlatacağım. Evet. Kalan şeker şantimizi de atıyoruz. Şekerimiz de eridi. Sütümüz kaynadıktan sonra üçünü birleştireceğiz. En son nişastamızı, mısır nişastamızı atacağız. Bunu yaparken en önemli yine dikkat etmeniz gereken şey nişasta kullanırken mısır nişastası kullanmanız. Bu arada keklerimiz de fırından çıktı bu şekilde. Evet arkadaşlar, sütümüz kaynamak üzere. Sütümüzü yavaş yavaş karışıma ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, kaynatmaya devam ediyoruz ürünümüzü.
Evet arkadaşlar, kremamız ocakta kaynadı ve kapatıp alıyoruz altını. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızın kekini soğuttuk. Kremamız hazır ve sıra geldi hulala şantimize. Şekerli şanti kullanıyoruz burada. Öncelikle şantimizi çırpalım. Arkadaşlar burada şantimiz çok önemli. dört ila minimum dört derece, maksimum sekiz derece olması gerekiyor ısısı. Ee, bu bizim şantimizdeki kabarmasını, kaymaksı yapısını çok etkiliyor. Bu nedenle de e, derecesine dikkat ederseniz sizin için fayda sağlayacaktır. Bir de şantiyi çırparken mutlaka dördüncü devir veya altıncı devirde çırpın. Çok fazla yükseltmeyin. Şantinizden daha iyi performans alacağını göreceksiniz. Evet, şantimiz çırpılırken biz de hemen kremamızı, pastamız Hindistan cevizi demiştik. Unsuz bir pasta. Ben içine böyle çikolata topları atacağım. Siz dilerseniz içine meyve de koyabilirsiniz. Dikkat ederseniz olmaya başlayınca kenarlarından yavaş yavaş ayrılmaya başlıyor. Bu olduğunu gösteriyor.
Pastamızı biraz bu şekilde yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dolaba atıp bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, pastamızı on beş dakika beklettik. Şimdi çemberimizden çıkarıyoruz. Pastamız gayet düzgün. Şimdi <clears throat> şantimizle Hulala şekerli şanti kullanıyoruz burada ve sıvama işlemine başlıyoruz. İlk önce neden kenarlardan başladım? Bazen üstten başlıyoruz, bazen kenarlardan. Çünkü kenarlarda boşluklar varsa buraları şantimizle destekliyoruz. <clears throat> Daha sonra üst sıvamasına geçiyoruz. Hindistan ceviziyle süsleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Hulala şekerli şantimizle dekore ediyoruz. Gerçek bir Hindistan cevizi kullanacağım üzerine. Ortasına Evet arkadaşlar, unsuz pastamız servise hazır. Şöyle yapalım. Yemeğe hazır. Afiyet olsun.